Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Melik, Ya Kuddüs, Ya Zulcelali vel İkram olan Allah'ım. Selamun Aleyküm Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın kardeşim dediği güzel insan. Allah'ım bizim sevaplarımıza sevinen ama günah işlediğimiz zaman da ellerini açıp sana affolmamız için dua eden o peygambere salat eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Muhterem Müslümanlar, şimdi size Eşrefoğlu Rumi Kaddesallahu Sırrahu'nun kitabından bir olayı aktaracağım. Bu kitabı bütün İslam alimleri ders olarak okutmuşlar ve okumuşlardır. Ve Kur'an-ı Kerim ve sünnete de dine, diyanete uygun bir kitaptır. Eski zamanlarda bir padişah vardı. Gayet ulu bir padişahtı. Bir gün hastalandı ve bütün saray halkını çağırarak vasiyet eyledi. Dedi ki, ey benim vezirlerim, dostlarım, oğullarım, beni görün ve benim halime bakarak ibret alın. Bu fani ve yalancı sultanlığa aldanmayın. Bu fani lezzetlere gönül vermeyin. Varın ibadet ve ahiret amelleriyle meşgul olun. Fırsat eldeyken Hakk'a, Allah'a kulluk edin. Yoksa benim gibi sizler de pişman olursunuz. Ölüm kişiye ansızın geliyor. İnsan ölüm gelince bütün bildiklerini şaşırıyor. Sağ ve sıhhatte olduğum günlerde kendi kendime derdim ki, bak padişah, yarın öleceksin. Zulümden vazgeç. Artık adil ve salih ol. Allahu Teala'ya miskinlikle yalvar yakar, namaza abdeste başla. Günahlarının bağışlanması için Allah'a af dile. Kendi kendime bunları derdim. Ama bugün yarın derken ömrüm geçmiş, yaş geçmiş, haberim dahi olmadı nasıl geçtiğinden. İşte şimdi ölüm aslanı geldi ve karşıma dikildi. Beni çepeçevre aldı, mecalsiz bıraktı, zebun oldum. Çaresiz dört bir yanıma bakar dururum. Sakın siz benim gibi olup da sonra pişmanlığa düşmeyin. Sonra pişmanlık fayda vermiyor. Tövbeyi dilden eksik etmeyin. Her nefeste tövbe istiğfar edin. Padişah bu öğütlerinden sonra şunları söyledi. Ben öldüğüm zaman sakın beni kabre koymayınız. Kabir azabından çok korkuyorum. Çok zulümler ettim, çok incittim. O sebeple beni mezara sakın kesinlikle koymayınız. Etrafındakiler sordular. Padişahım, peki seni ne yapalım? Padişah üzgün bir sesle devam etti. Sarayın odalarından birini boşaltın. Beni çok sağlam bir tabutun içine koyun ve tabutun kapağını da sıkı sıkı kapatın. İçine su, hava dahi girmesin ve tabutumu odanın içinde zincirle tavana asın. Ve bu arada padişahın nefes bitti, kalp durdu.
Azrail aleyhisselam son ölüm tokatını vurdu ve canını çekti çıkardı. Kendi bedenini artık padişah tavandan izliyordu. Tabi padişahın dediklerini aynen yaptılar. Sağlam bir ceviz tahtasından tabut yaptırdılar. Padişahın ölüsünü içine koydular. Kapağını da sıkı sıkı kapattılar. Namazını kıldılar. Sarayın odalarından birine koydular padişahın cesedini tabutun içinde. Tabi akşam oldu. Herkes uyudu. Evin içinde gayet korkunç bir ses duyuldu. Herkes dehşetle odalarından dışarı fırladı. Baktılar ki bu ses tabutun bulunduğu odadan geliyor. Hemen o tarafa doğru koştular. Padişahın tabutunu indirip açtılar ki içinde ne görsünler. Padişahın başını büyük bir kara yılan yutmuş. Bu öyle bir yılan imiş ki o güne kadar bir benzeri gören olmamış o yılanı. Ölünün başını yılanın ağzından çıkarıp aldılar. Yılanı öldürüp yılanı bir tarafa attılar. Ertesi gün yine korkunç bir ses işittiler ve aynı yere koştular ve gördüler ki yılan padişahın ölüsünü yarı bedenine kadar yutmuş. O ifrit yılanı öldürdüler. Padişahın ölüsünü ağzından çıkardılar ve yine tabuta ve yine tabuta koyup yerine astılar. Daha sonra gece aynı korkunç ses duyulmaya başladı. Tabutun bulunduğu odaya vardılar. Tabutu açtılar ve gördüler ki padişahın ölüsü kömür gibi kapkara simsiyah olmuş. Sabah olur, durumu alimlere danışırlar. Alimler der ki o gördüğünüz kara yılan var ya kara yılan, padişahın amelleridir. Her nerede olursa olsun onu bulur. O zaman saray halkı olacak şeyin nerede olursa olsun olacağını anladılar. Gidip bir kabir kazdılar ve padişahı oraya gömdüler. Hakkın emrine razı oldular. Ey aziz kardeşler, var bundan kıyas eyleyin ki kabir azabı vardır. Kabre girmemekle insan bu azaplardan kurtulamaz. Kabirde olacak azap nerede olursa olsun mutlaka gelir onu bulur. Bunları düşünerek sen de amellerini güzelleştirmeye bak. Nefsi emmarenin, canavar canavar nefsin çirkin sıfatlarından kurtul ve nefsi mutmainnenin güzel sıfatlarıyla huylanmaya çalış ki, huylanmaya çalış ki kabrin sana cennet bahçelerinden bir bahçe olsun güzel kardeşim. Dünya keyfi sefa yeri değil, mezar ve mahşere hazırlık yeri olduğunu o nefsi emmare denen canavara anlat. Yoksa bu nefis kötü sıfatları canavara dönüşüp mezarda yılan çıyan dostlarıyla meşgul olacaksın. Şeyh Şafii rahmetullahi aleyh şöyle buyurmaktadır. Bir kimse günahlarına tövbe etse, namaza başlasa, ömründe az da olup yaşasa ve sonra ölse, Allah bu kimsenin niyetine göre geçmiş günahlarını af ederek günahsız bir şekilde mükafat verecektir. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Günahına tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir.
Muhterem Müslümanlar, kitabımızın devamında Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Ey Rabbimiz, bizi iki kere öldürdün ve iki kere dirittin. Mü'min suresi on birinci ayeti kerime. Yani bir kere öldürdün, kabre geldik. Sonra kabirde dirittin, mahşere geldik demektir. Bir ölüyü kabre koydukları zaman tekrar dirilir. Kabirde oturur. Bakar ki karşısında güzel yüzlü insan, güzel yüzlü, yüzlüler dolmuş. Bunlara sorar, sizler kimlersiniz? Benden önce buraya gelmişsiniz. Sizlerin görevi nedir? O kabirdeki olanlar derler ki, bizler senin güzel amelleriniz. Onun için senden önce buraya geldik. Sen burada korkmayasın. Fakat kabre girenin amelleri çirkin ise gayet yüzü korkunç, suratlı pis kokulu mahluklar o kabre dolar. O ölü de bunlara sorar. Sizler kimlersiniz? Benden önce gelmişsiniz, burayı doldurmuşsunuz derler. Onlar da cevap verir. Bizler senin işlediğin kötü yaramaz amelleriniz. Sen hayatın boyunca günah işler, İslam'a, dine isyan ederdin derler.
Konuş konuş.
Öldükten sonra mezarda başına geleceği anlatıyorum, dinle. Daha sonra, daha sonra münkir ve nekir dedikleri gökyüzlü dişleri yeri parça parça yaparak ya yarıp gök gürler gibi konuşan, gözleri yıldırım gibi ateş, gözlerinden yıldırım gibi ateşler çıkan melekler gelir ve sual sorarlar. Güzel cevaplar verirse o melekler der ki, Allahu Teala seni gözüne sürür ve neşe veren nimetler versin derler. Ve göz açıp kapayıncaya kadar kabrin içini süslerler, güzelleştirirler. Cennet bahçesi olur o kabir. Üzerine kokular saçarlar, güzel kumaşlar ile örterler. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet bilirse onun nuru kabirde o kişiye yeter. Bir şey bilmezse Hak Teala ameline göre kerem eder, rahmet eder. Rahmet hazinesinden nur verir. Ve o ölü ta kıyamete kadar gelin güvey gibi orada yatar ve dinlenir. Eğer ölen kişi amelleri, itikatı bozuk, küfür, isyan, zulüm içindeyse ve münkir ve nekirin suallerine güzel cevaplar veremezse, yani Rabbin kimdir dedikleri vakit bilmiyorum derse, o melekler der ki, öğrenmedin mi? Niye öğrenmedin? Niye öğrenmedin derler. Kabrini öyle dar ederler ki kemikleri birbirine geçere, geçene kadar daraltırlar. Ateşten topuzlu yılanları üzerine salıverirler ve onlar dev gibi bedenini yerler ve kemiklerinde et bırakmazlar. Gözsüz ve sağır olur. Melekler gelir ve demirden çekiçlerle onu döverler. Ölen feryat eder, haykırır, imdat ister ama kimse onun sesini işitmez ve yardımına gelemez. Bu sesi bütün yaratılmışlar duyar. Yalnız insanlar ve cinler işitmezler.
Şimdi ey aziz kardeşim, bu kabir azabından emin olmak istersen şu dört tane şeye devam et. bir. Beş vakit namazı vaktinde ve cemaatte kıl ve hiç kaçırma. iki. Bildiğin kadar Kur'an-ı Kerim oku. üç. Devamlı olarak sadakayı eksik etme. dört. Salavat-ı şerifeye devam et. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Abi salavat getir de bir duyalım abi.
Ben getirdim şimdi.
Tamam da sesli getir. Sakınman gereken hususlar da şunlardır. bir. Yalan söyleme. iki. Bedenine meni ve sidik değdirme. üç. Emanete hiyanet etme. dört. Gıybet dedikodu etme. Muhterem Müslümanlar, sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Salavatla kalın, zikirle kalın. Gıybetten, dedikodudan, zulümden, yalandan, göz zinasından uzak durun sevgili kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Akşama gidiyor.